Ee, üstümde battaniye vardı. Battaniye kaldırdığımda aslan üstüme çöktü. Bayağı bir mücadele ettik. Boğuştu. Kimse yok mu dedik. Ee, o arada ee, baldırlarımdan ısırdı. Boynumdan ısırık katan boynunu elime geçirdim. Sıktım. Sırt o arada kaçtı. Biraz 10 metre dikeldi orada. O arada kolluk kuvvetleri geldi. Üç buçuk, dörde doğru. Battanemiz var, keçemiz var, sivrisinek de var tarlada. Fıstığımızın kenarına böyle uzandık, örtündük sivrisinekten. Battaneye dördündük, bir aradayız. Ayağımı bir şey, sol ayağımı bir şey asıldı. Süleyman dedim, ayağım bir şey ısırdı ya dedim. Dil kimi, köpek mi bir şey ısırdı dedim, kedi mi dedim. Ne köpeğe kedi olacak? Bir toparlandım, değilsem de, kocaman bir şey var. Gidelim dedim, köpek sanırım, dedim, de, Yamat var bir ayağımızın yanında. Beni, beni kodu deyizdim, bu canı oturdu deyizdim. Baya bir 15-20 dakika mücadele ettik Ben çocuğumu aradım, kızım vardı onu aradım, kardeşimi aradım. Bir komşu vardı onu aradım. Öyle kızlara geldi deyizdim. Aslan gitti deyizdim. Polis, jandarma şeyle geldiler, ışıklarla, karışık ışıklarla. Fıstık tarlasının ta öte ucundan aslan gitti geri çıktılar deyizdim.